Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sahte G T A oynuyoruz. Mobil sahte bir G T A yani parasız yani. Yani G T A San Andreas'ı indirmeye yani gerek yok. PlayStation'dan oynayın. Görüyorsunuz. Böyle yani gerçekten sahte yani. Şöyle gidelim. Başlıktan da göreceğiniz üzere sahte G T A oynuyorum. Evet, tamam. Ne oluyor lan? Reklam çıkmasın. Döndür. Döndür.
Adil, eşitlikçi ve dayanışmacı belediyeler için
Reklam niye veriyorsun? Çık çık. Hı, tamam. Ha niye böyle bir şey veriyorsun oyun ya? Derdin ne? Beleş silah. Herif beleş silah. Dur. Beleş silah. Para mı veriyor? Şu beleş silah geldi. Durdu. Tam durdu. Beleş silah. Burada var ya, bunları yedim. Bitirdim. Ama şimdi kullanmayacağım. Bir araba çalalım. Şöyle. Kamera. Tamam. Motor var mı? Motoru çalacağım. O ne? Arabaymış. Ba- oyuna e, videoya başladığımda vardı bir tane de. Şimdi yok. Yok mu ki başka? Ses kulağımı deldi şu an. Şşş, motor yok mu? Şimdi ben arıyorum ya. Çıkmayacağı tuttu. Biz de biraz insanı öldürelim. La vurmuyor ki. Heh. Abla. Motor. Ver lan o motoru bana. Ver lan. Öldürürüm lan seni. Ver lan o motoru. İki dakika çalıyorum. Lan. Heh. Bas. Uhu. Kaç kaç kaç. E sen bir arama kardeşim ya, dur. Polis peşimizde. Aha adamı adam arıyor. Of.
<clears throat> Kapat da kapat. Telif yiyeceğiz. Geçti. Bas bas bas. Dön dön dön. Teşekkür vuracaktım. Uhu. Ne? Hayır. Daha. Hı, tamam. Şöyle. İn. Gelin lan. Sizden korkum yok. Gelin bakayım. Reklam mı vereceksiniz illa? İstemiyorum. Oha. Git git git. Tamam. Sıkıntı yok. Beleşte mermi. İki yıldız olduk arkadaşlar. Şu tarafta gözüküyor. Bas bas bas. Oo. Bir şey diyeceğim. Bir de arkadaşlar bu oyunda şöyle bir şey var. Şimdi şuradaki e, işareti görüyor musunuz? İşte çok güzel bir şey. Bakın şimdi. Ben bunu çocukken oynuyordum. Her zaman böyle çıkıyorum, polisleri öldürüyordum. Neredesiniz polis amcalar? Ben niye polis amca diyorum ki? <clears throat> Nişan alma olsa. Çok güzel olur nişan alma olsa. Tam nişan alabiliyor ama. Nasıl bir vuruş ya? Gel. Ay. Vurabildim mi? Hayır. Şu en yakındakini vuralım mesela. Polis geldi. Dur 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 dur. Tam oraya sıkacağım bak tam. Güzel. Gel kardeşim. Git git git.
Niye aşağı atlıyorum? Bas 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 bas. Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Çık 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 çık. Yere düştük, öldürüyorlardı. Şu diğer taraftan kaçayım da. Anlamadılar. Bas. Anlamadılar vallahi. Bas bas. Abi iki dakika arabanı çalıyor lan. Heh. Polis geldi. Abi sen de bir dur. Abi. Şşş. Dursana la. Heh. Dönme. O arabayı ben çalacağım. O arabayı ver. O arabayı ver. Kardeşim. Ha, polis bey. Ben bir şey yapmıyorum. Ben seni öldürmedim ya. Tekerleğimi patlatmayın yeter. Tekerleğimi patlatmayın yeter. Sık. Vuramıyorum. Öl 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 öl. Polisin üstüne süreceğim arabayı. Size sıkamıyorum. Tamam öyle. Hayır. Düşeceğim. Düşeceğim. Kaldık. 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 Arabadan in. Arabadan in. Kar. Şimdi sen bana mı sıkıyorsun? Bak vallahi seni döverim ha. Git. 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 İki dakika bir silah. İki dakika silahımı değiştireceğim. Tamam gel. Şimdi gel. Dog. Dog. Her seferde bir reklam geliyor ya. Her seferde bir reklam geliyor. Yeter artık yani. Oyun full reklam üzerine. Ben bu oyunu olsam reklam hiç vermezdim yani. Ya polis bey bir yürüyün gidin. Tek atarım bak. Sen ne alakalı? Tam kafadan indireyim mi seni de? Tam kafadan. İndiremedim ama. Bak tam polisin şöyle kafasından indireceğim. Tok tok. Ha ölün mü? Kaç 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 kaç. Dayı bir git. Dayı bir git.
Sıkıntı yok. Bas. Oyun nişan alma diye bir şey yok. Bu yüzden çok kötü vuruşlar yapıyorum. Üç yıldız olmuşuz. Hemen bir yere ışınlanmam lazım. Şuraya çıksam olur mu? Tamam, çıktım. Bunlardan kurtulduk. Ses diyelim gelin. Rahat. Bulutların üstündeyiz zaten. Değil mi? Evet. Ben kimle konuştum az önce? Yanımda hiç kimse yok. Görüyorsunuz. Arkamda şöyle hiç kimse yok. Ha, ben neden şöyle bakarak konuştum? Gel bir akıl hastalığı geç. Neyse. Bayağı yüksek bura var ya. Buradan düşsek ölürüz. Hem gerçekten hem oyunda. Yani şuradan şuraya bir geçiş yapalım. Hemen böyle havalarda gezelim. Böyle bir şey varsa. Polisler gitmiş. Bulamazlar tabii yani. Şu, tam şuraya. Tam oraya git. Orası zaten uçta bir yerlerde, evet. Buradan atlasak hiçbir şey olmaz. Evet, hiçbir şey de olmadı. Bak, bir vuruşumuzu burayı kırabiliyoruz. Böyle bir mantıksızlık var mı ya? Bir gerçekleştirin şu oyunu gerçekten ya. Tam böyle bir oyun yapmışsınız ama nişan alma yok. Yani şimdi ben bir silah alıyorum mesela. Şu vura bastım, direkt vuruyor, ölüyor adam. Bir nişan alma yapsa, tamam şurada nişan işareti var ama böyle durup böyle nişan alma falan olsa daha güzel olurdu bence. Allah Allah. Niye reklam verip verip duruyor bu ya? Reklam izliyorum full ya. Ay, çok iyi vurdum. Hem kafayı yedim. Mesela şu adamın hiç umurumda değil. Sana da bir. Ya kardeşim git. Ana. Abi sana ben iki dakika vurabilir miyim? Öl lan. Öldü. Şimdi sen mi gelsene abi? Seninle bir görüşmemiz var. Gel lan. Gel. Ayağımın ucuna kadar geleceksin. Aferin. Adam olacaksın.
Valla vururum ha. Vururum lan. Ben bir şey yapmıyorum, reklam veriyor. Böyle bir sistem yok. Harbi yok. Bak sana vuracaktım. Ben ne güzel sana vuracaktım. Ne güzel sana vuracaktım. Bak sen kaçıyorsun abicim. Ne diyorsun lan? Vallahi bak ayağımın ucuna kadar getiririm seni, öldürürüm bak. Adam olacaksın. Polisler geliyor. Hemen bizim kendi yerimize gidelim. Şuraydı. Hemen şöyle çıkalım. Bay bay. Az önce üç yıldızlı polis gelmişti. Ee, çok rahattım yani. Hadi çık. Heh. Tamam. Buradan düşsem ondan sonra şuraya geçsem ölür, ölür mü? Bence ölmem. Şuradan şuraya bir geçiş. Geçebildik. Aslında eğlenceli bak. Hı, atlarken de şuraya bir geçiş. Hı, şuraya bir geçiş. Buradan da buraya bir geçiş. Atladık, atlayamadık. Şimdi buradan insanları öldürmek daha rahat. Şimdi polis geldiğinde hemen çıkabiliyorsun ve gidebiliyorsun. Öl. Adam kaçana kadar mermi değiştireceğim mi? Ha, mermi bitmiş. Tamam. Tamam, bununla öldüreceğiz. Gel buraya. Kaçamazsın benden. Oy. Güzel vurdum. Nasıl ölmüyorsan? Bir silah sıktım sana. Ama ölmüyor. O seni bir vururum. Oy. Silahın var mı abi? Ha, paranı alayım. Enayi parası çok güzel. Dayı. Kimle konuşuyorsun dayı sen? Sen bir gelsene bir. Tamam. Dayı sen bir gelsene. Dayı. Hı, gel. Sen şöyle önüme kadar gel. Heh. Adam olacaksın lan. Sen bana mı sövüyordun? He? Bana mı küfür ediyordun sen? Seni böyle var ya öldürürüm ha. Hayırdır lan? Bize saldırıyor. Terbiyesiz ya. Bana saldırıyordun. Seni yerde oynatırım ha. Seni yerde oynatırım böyle. Adam olacaksın. Bana bir daha bağıracağım mı? Hı? Söyle.
Burada oynatırım bak. Ka- Seni kaldırmayacağım bu arada. Seni kaldırmayacağım. <laughs> Öyle kalacaksın. Bana laf eden sen değil miydin? Hı? Bana laf eden sen değil miydin? Şu silahımızı şöyle seçelim. Sen orada kal. Bu silahımızı şöyle sıkalım abimize. Oh man. Lan lan lan. Sana hayırdır kardeşim? Ben seni şimdi bir daha oynatayım da. Gel gel. Polis. Polis dayı. Bana niye saldırıyor? Polis bana saldırıyor bir de. Beni koruman lazım polis. Adam bana saldırıyor. Ben bir şey yapmadım. Adam sadece yerden kaldırmadım. Başka bir şey yapmadım. Oha. Kaç. Kaç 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 kaç. Nereye ışınlanalım? En tepesine şöyle ışınlanalım. Bana vuramazsınız. Yürüyün gidin. Tamam. Ne yapacağınız? Kalırsınız öyle. Şuraya doğru gider miyim? Deneyelim. Gittik bile. Kurtulduk. Şurada şöyle atlasam ölür müyüm? Şuraya gidelim. Hadi bakalım lan. Çık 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 çık. Çık, polis geldi, çık. Çık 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 çık. Tamam. Biter. Şimdi lan hayır. Polis kendime çekeceğim. Polis mutlu. Polis şaka mı? Evet şaka. Öl lan. Öldü. Kal. No. Öldü. Ama polis bana vurmuyordu ki. Polis bana vurmuyordu. Açacak niye diyeyim ben? Çarpı. Hayret, reklam vermedi. Hı, tamam. Silahımızın mermisi var mı? Yok. G T A beşte böyle polis seni öldürünce yeniden geliyor. Şey. Neyse. Mermi. Silah mermisi bittiyse geri mermi geliyor. Kaçamazsın benden. Kaçamazsın benden. Ben seni çalayım ben de. Güzel motormuş.
Üstünden geçeyim mi? Ya bari bir kere bir polis peşime düşmesin ya. Bir kere ya. Ne yaptım ben? Ya polis abi bir yürü git ya. Lütfen bir git ya. Polis dayı bak. Beni benden arama, yürü git. Sal. Bak motora vurma, ben de sana vururum. Hayır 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 hayır. Tamam gel. Gel. Ne yapacağım? Şimdi kendimi çekerim. Kaç. Bayılttım ve kaçıyorum. Bay bay. Zeka. Allah belanı. Ben buraya full giriyordum küçükken. Şu an buranın metro olduğunu anladım. Yani buranın metro olduğunu daha yeni öğreniyorum. Böyle giriyor böyle. Ondan sonra çıkamıyor. Bakın. Ben nereye gideyim? Buraya gidelim. Go. Ve geldik. Kurtuldum. Çok iyi. Polis yok. E tamam, sana polislerden kurtulduk ya. Ne yapsam? Şu polise mi bulaşsam? Yine metro ile giderim oğlum bir şekilde. Çektim. Boş ver. Heyecanlı oluyor en azından. Sizce? Bence heyecanlı oluyor. Kaç kaç kaç. Hemen nereye gidelim? Şuraya hemen gidelim. Ben polisin olmadığı yerlere gidiyorum. Polis niye çıktı? Polis niye çıktı? Ekran bir dondu bu arada. Ya sen var ya, hayırdır lan? İnsanlara sen para mı satıyorsun? Hı? Sen insanlara para mı satıyorsun? Uyuşturucu satıyor galiba. Terbiyesiz. İnsanlara uyuşturucu bağımlısı yaptı. Böyle şeyleri hayır. Gerçekten yani e, şaka yapmıyorum. Uyuşturucu satan herkese, herkese yani kim olursa olsun şikayet edin. Bu da kamu spotuydu. Neden yaptım bilmiyorum. Devam edelim. Üstü açık arabayla gidelim. Funk filan çağırmasın. Ya polis abi bir git. Harbi git. Lan dön. Heh, tamam. Bay bay. İki dakika ben arabadan atlayayım. Tamam kalk. İn. İn. Lan.
Abi ben bir şey yapmadım. Abi ben bir şey yapmadım. Kaç kaç kaç. Silahım var. Silahım var. Öldürürüm seni. Silahım var. Silahım var. Silahım var. Öldürdüm. Şunu al. Gelin lan hadi. Hı, hı. Gel. Gel. Öl. Öl. Bu da öldü. Her gelen polisi öldürüyor. Çok iyi. Siz de gelin. Sen de gel. Ne oluyor? Bu sefer yumrukla öldüreceğim. Bak silahım yok. Dermişim. Sık. Niye böyle bir şey geliyor? Sık. Öldür. Tamam. Biri öldü. Diğerini öldürelim. Sık. Hı, tamam. Bu da öldü. Üç seviye. Üç yıldız oldu. Bir polis daha gelsin. Sıkıntı yok. Ama mermi biterse işte kötü olacak. La git lan. Sen ne, sen ne hayırdır lan? Öldürürüm seni. Sıkmıyor ki. İki tane daha var. Dört tane mermim var, sıkmıyor. Sık sık. Ha. Mermisi mi bitti? O zaman bunu da sıkayım. Adam ölmedi. Ne halt diyeceğiz? Sana ilk başta bir saldıracağım ben. Kardeşim git. Bak git. Heh, tamam, bunu öldürdüm. Hadi siz gelin. İlk başta seni kal. Öldük. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Abone olmayı, like etmeyi unutmayın. Bay bay.